Denizli Pamukkale ilçesi İncirlipınar mahallesindeyiz. İncirde göz nasıl alınıyor? Bak Mehmet dayı. Çizgi bir, çizgi iki, çizgi üç, çizgi dört ve buralardan kaç tane dal almışız? Oldukça iyi. Yani buralardan testereyle bir çizik anında dalı alıyorsunuz. Evet. Şu aşıyı da e, in, buraya değişik değişik incir aşıları yaptık. Sarı loptan tut, kara yaprağından tut, e, Bursa siyahından tut, değişik değişik. Evet, şu aşıyı da yapalı on on beş gün oldu. Bakın gelişmeye, bakın gelişmeye yarma aşı şeklinde yapmıştık. Yavaşça geliyorsun dedi, söz verdi. Mehmet dayı beni bekle dedi. İncir doğa, incir çiçek açmaz. Evet, devam ediyoruz. Diyelim ki şuraya getirdiniz, başka bir şeyi transfer edeceksiniz. Neyi transfer edeceksiniz? Kara yaprak incirini. Elinizde e, silikon bant yok. Sıkı sıkı ip ile sarın. Bak ne güzel geliyor. Yavaşça o da söz vermiş geliyor. Ee, evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. İncirde değişik değişik, evet. E, her çeşit incirden mevcut. Evet. Bu da çetmir aşısıydı. Üç kalem vurdu. Gücü de iyi. Hiç acımadan şuradakini kestik. Şu ara dolacak. Evet. Şu ara dolacak. Ondan sonra şurada üç tane tozlayıcı, şu dalları ben emniyet sibabı olarak bırakıyorum. Üç tane dal aldık. Üç tane daldan şuna değişik vurduk. Şuna değişik vurduk. Şuna da tozlayıcıyı transfer için üç göz vurduk. Üçünden de bu yıl sürecek. Bir, iki, üç. Şöyle testereyle sürmesi için bir, iki, üç. Bu sadece hızlandırır. Evet. Anlatacaklarım bu kadar. İncirde dal alma, cevizde dal alma ve incir aşı çeşitlerinden bahsettik. Ee, şu Abdurrahim Karakoç şiiriyle bitiriyorum. Çıkar için laf davulu çalmadım, hiçbir yerden makam rütbe almadım. Bildiysem söyledim, korkak olmadım, bilmedim yerde sustum, gel de gör. Herkese Denizli İncirlipınar'dan sevgiler, saygılar, selamlar.